Edirne F tipi kapalı cezaevinde kalan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğundaki belirsizlik sürüyor. Demirtaş'ın avukatı Benan Molu, esas amaç mümkün mertebe cezaevinde kalması ve seçimlerde aday olmasını engellemeye çalışmak dedi. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin, AKBK, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının uygulanması için hükümetin 30 Eylül'de sunmak yükümlü olduğu eylem planın son günüydü. Demirtaş, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, serbest bırakılsın kararına rağmen tahliye edilmedi. Benan Molu süreci şöyle anlattı: Demirtaş ile ilgili olarak hükümetin sunmakla yükümlü olduğu bir eylem planı vardı. Bu da şu demek, İnsan Hakları Mahkemesi bir karar verdiğinde ve karar kesinleştikten sonra 6 ay içerisinde Devletler Bakanlar Komitesi'ne o kararın nasıl uygulanacağını, o kararda tespit edilen sorunları gidermek için ne gibi önlem aldıklarını ve alacaklarını, belki bu eylem planını çıkartmak olabilir, yargı paketi çıkartmak, anayasa değişikliği yapmak vs bunlarla ilgili bir eylem planı sunması gerekiyordu. 22 Haziran bunun için son gündü. Fakat hükümet 22 Haziran'a kadar bu eylem planını sunmadı. Bunun üzerine Avrupa Bakanlar Komitesi, son kez 30 Eylül'e kadar süre veriyorum dedi. Orada şu an bilmediğimiz şey şu, hükümet 30 Eylül'e kadar bu eylem planını sunmuş olabilir. Bakanlar Komitesi'ne biz bir şey gönderdiğimizde ya da hükümet gönderdiğinde bunu karşı taraflara göndermesi 1-2 gün sürebiliyor. Şu an hükümet eylem planını gönderdi mi göndermedi mi bilmiyoruz. Şu ana kadar komiteden bize gelen bir tebligat yok. İktidar, Demirtaş'ın lehine verilen hukuki kararların neden uygulanmadığına dönük sorumuza Molu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'nin kararında da var. Amaç Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde tutmaya devam etmek. En son verilen 4 yıl 8 aylık hapis cezası vardı Yargıtay tarafından 29 Nisan'da onanan. O cezayla birlikte düşününce, devam eden diğer soruşturma ve kovuşturmalarla hatta HDP'nin kapatılması ve orada Demirtaş'a siyaset yasağının istenmesiyle birlikte düşünüldüğünde, esas amaç mümkün mertebe cezaevinde kalması ve seçimlerde aday olmasını engellemeye çalışmak. Bugüne kadar verilen kararlarda anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir biçimde yorumlanıp o şekilde kullanılıyor cezaevinde tutmak için, ifadeleriyle yanıt verdi.
Yaptırım melesi Kavala sürecinde görülebilir. Molu, Demirtaş'ı serbest bırakılmaması nedeniyle AKBK Türkiye'ye ne tür bir yaptırım uygulayabilir sorusuna da şu ifadelerle yanıt verdi: Yaptırım meselesini öncelikle Osman Kavala sürecinde göreceğiz gibi gözüküyor. 8 Ekim'de Gezi davasının duruşması var. O duruşmada serbest bırakılması bekleniyor esas olarak. Bir sonraki Bakanlar Komitesi oturumu 30 Kasım, 2 Aralık tarihleri arasında olacak. Eğer 30 Kasım'a kadar Osman Kavala serbest bırakılmamış olursa, o zaman Türkiye'ye karşı bir yaptırım sürecinin başlatılması gündemi geliyor komitenin önüne. Orada da Bakanlar Komitesi İnsan Hakları Mahkemesi'ne Türkiye'yi şikayet etmiş gibi olacak. Diyecek ki, senin kararını uygulamadılar. Ben de uygulanması için uğraştım. Ama uygulatamadım. O yüzden sen tekrar bu dosyayı incele, bir daha değerlendir. Ve Kavala'nın serbest bırakılmasını isteyecek tekrar. Tabi bunlar aşırı uzun süren süreçler. İnsanlar Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi inceleyecek. Bu da bir ya da 1,5 yıl süreceğini tahmin ediyoruz. Onun sonrasında tekrar Bakanlar Komitesi'nin önüne gelecek. O zamana kadar hala serbest bırakılmamış olursa, o zaman çeşitli yaptırımlar söz konusu olur. En son gidebileceği yol, Türkiye'yi konsey üyeliğinden çıkartmak. Daha önce eşi benzeri görülmüş bir durum değil bu. Ayrıca Türkiye'nin konseyden çıkartılacağını da mümkün olduğunu sanmıyoruz. Ama en son konseyden çıkartmaya kadar götürecek bir takım yaptırım sistemi öngörülüyor. Bir Azerbaycan örneği var. 2019'da Ilgar Mammadov'la ile ilgili kararı uygulamayan Azerbaycan'ı EHS'i ihlal ettiğine hükmedildi. Orada Mammadov'a serbest bırakıldığı için bir yaptırım uygulanmadan süreç kapatılmış oldu. AYM'den karar bekleniyor. Demirtaş'ın cezaevinde maruz kaldığı tüm hak ihlallerini yıllardır AHM'e taşıdıklarını belirten Molu, başına bir şey gelirse devam eden bir durum olursa, halihazırda takip ettiğimiz davaların yanı sıra onlarla ilgili tekrar başvuruları yapmaya devam ederiz, dedi. Aymen Demirtaş'ın serbest bırakılması yönündeki kararın uygulanmamasını AYM'ye taşıdıklarını hatırlatarak, AYM'den karar beklediklerini de ifade etti. Demirtaş'ın avukatı Molu, AYM'den kendi kararı uygulanmayınca verdiği tepkiyi vermesini bekliyoruz. Eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın avukatları Benan Molu ve Mahsuni Karaman, yeniden AYM'ye bireysel başvuru yaptıklarını açıkladı.
Molu, başvuruyu yaptıktan hemen sonra Enis Berberoğlu kararının çıktığını hatırlatarak, AYM'den bir an evvel, burada karar uygulanmadı diye bir ihlal kararı vermesini bekliyoruz. Kendi kararları uygulanmadığında sinirlenip, çok kısa süre içerisinde hak ihlali kararları veren AYM özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmaması konusunda çok net bir tavır sergilemiyor. Bizim AYM'den beklentimiz kendi kararı uygulanmayınca verdiği tepkiyi vermesi, dedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Büyük Dairesi, geçen 22 Aralık'ta Selahattin Demirtaş ile ilgili 2018 yılında verilen serbest bırakılmalı kararına ilişkin yapılan temyiz başvurusunu karara bağlamıştı. 17 yargıçtan oluşan Büyük Daire, 15'e karşı 2 oyla Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması gerektiğine karar vermişti. Selahattin Demirtaş'ın avukatları Benan Molu ve Mahsuni Karaman, AİHM'in, Demirtaş derhal serbest bırakılmalı kararına gösterilen dirence karşı yeniden AYM'ye bireysel başvuru yaptıklarını duyurdular. Avukat Benan Molu, 14 Ocak'ta başvuruyu yaptıklarını belirterek, kesin ve bağlayıcı olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmaması hem bir ihlale yol açar, hem de serbest bırakın kararına rağmen hala cezaevinde tutulmaya devam edildiği için AİHM'in tespit ettiği ihlallerin devamı niteliğindedir. Hem kararın uygulanmaması ayrı bir ihlaldir, hem de tespit edilen ihlaller yeniden ihlal edilmeye devam edilmektedir dedik. Bir karar çıkmasını bekliyoruz, ifadelerini kullandı. Molu, AYM'ye başvuru yapmadan çok kısa bir süre önce AYM'nin Abdullah Yaş'a başvurusunda verdiği kararı hatırlatarak şunları aktardı. Abdullah Yaş'a başvurusu da bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıydı. Biber gazı kullanımı sebebiyle ölümle ilgili orada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hak ihlali kararı verip, yeniden soruşturma başlatılmasını istemişti. Bunun yerine getirilmemiş olması sebebiyle AYM'ye bir başvuru yapılmış. AYM'de bu Aralık ayı içerisinde kararını açıkladı ve dedi ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının uygulanmaması mahkemeye erişim ve etkili başvuru yolu ihlalidir.